Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Hemen hızlıca şuraların isimlerini verelim arkadaşlar. Daha sonra kullanıcı ekle butonumuzdan kodlayarak başlayalım kodlamaya. Hemen buraya geliyorum. Burasının textini T C kimlik yapıyorum. T C no diyorum şu şekilde. Daha sonra isim diyorum ikinci label'a. Hızlıca dolduruyorum arkadaşlar. Buraya soy isim dedim. Buraya e-mail diyorum arkadaşlar. Hızlıca. Daha sonra telefon diyorum. Telefon dedim. Daha sonra hızlıca apartman adı diyorum arkadaşlar. Text label. Tamam. Text kısmını bulamadım. Hı. Apartman adı dedim. Daire no diyorum. Daire no dedim. Şöyle biraz geriye alabiliriz. Şöyle kalsın. En son biraz geriye çekelim. Ondan sonra arkadaşlar durum rol diye devam ediyorum hızlıca. Durum dedim. Rol diyorum. Şifre diyorum daha sonra. Rol ve şifre dedim arkadaşlar. Şifre dedim. Bu şekilde arkadaşlar buraları da isimlendirdik. Şöyle sağ tarafa biraz çekeyim. Aynen böyle kalsın. Daha sonra arkadaşlar devam edelim. Kullanıcı ekle kısmını kodlayarak başlayalım kodlarımızı arkadaşlar. Üzerine çift tıklıyorum. Click'ini açıyorum. Kullanıcı ekle metodumuzu açtık arkadaşlar. Burada başlayalım yavaş yavaş kodlamaya. Öncelikle arkadaşlar şurada bakın bizim bir e-mail durumumuz vardı. Buranın kontrolünü yapalım. Buranın yani e-mail girilmiş mi girilmemiş mi bunun kontrolünü yaparak devam edelim. Önce e-mail kısmına geliyorum. Bunun T X T mail diyorum bunun text kısmındaki name'ine. Ona göre işlemimizi yapalım. Tekrar kod kısmına geldim arkadaşlar. Burada if bloğumuzu açıyorum arkadaşlar öncelikle. Daha sonra T X T mail dedim. Nokta diyorum. Text'in içerisinde contains, yani içerisinde yazılan metnin içerisinde herhangi bir değer var mı yok mu onu kontrol edeceğiz. Bizim kontrol edeceğimiz değer at. Biliyorsunuz maillerde at var. At değeri var mı yazılan metnin içerisinde? Ve neyi kontrol ettirelim bir de?
Txt mail nokta text'in nokta contains, contains içerisinde, metnin içerisinde arama yapar arkadaşlar. Bir tırnak içerisinde nokta com var mı? Bunun kontrolünü yap dedim. Eğer bu şekilde mailin içerisinde at ve nokta com varsa içeriye gir. İçeriye girip ne yapacağız arkadaşlar? Öncelikle veri tabanımıza bağlanacağız biz. Veri tabanımızın ismi neydi? Hemen şuradan bakıyorum. App config'den apartman yönetim entities'miş. Tamam. Burayı kapat. İsterseniz bunu yukarıda globalde tanımlayalım arkadaşlar. Şurada apartman yönetim entities diyorum. D P diyorum. Veri tabanımızın ismine new dedim. Apartman yönetim entities dedim. Kapat. Veri tabanımızın bağlantısını oluşturduk arkadaşlar. Şimdi istediğimiz yerde kullanacağız. Peki şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Biz yeni bir kullanıcı ekliyoruz değil mi? Bakalım. Evet. Kullanıcı ekliyoruz. Yani yönetici olacak kişi ekliyoruz. Biz adminiz, bu admin paneli. Adminden yönetici belirliyoruz. Bunun için hemen bir nesne oluşturalım. Yönetici adında nasıl, ne diyelim? Ee, şu şekilde ya da şöyle yapalım. Veri tabanımıza bağlanalım. Veri tabanımızda bizim kullanıcı vardı. Kullanıcı kısmı vardı. Hemen bir bakalım modelimizden veri tabanına. Evet, kullanıcı ekleyeceğiz biz. Kullanıcı diyorum arkadaşlar. Bu kullanıcı veri tabanımızdaki tablomuzun ismi. Kullanıcı dedim. Yeni kullanıcı diyorum ismine. Kullanıcı dedim. Eşittir dedim. New dedim. Kullanıcı dedim. Parantezlerimizi açtım, kapattım. Yani yeni bir kullanıcı oluşturuyoruz. Oluşturduk burada. Kullanıcı nesnesi oluşturduk. Neler ekleyeceğiz arkadaşlar burada? Bizim admin panelimizde neleri göndereceğiz buraya? Hemen şu modele tekrar geliyorum. Bakalım neler varmış? T C kimlik no'su varmış. Hemen geliyorum. Şuraya T C kimlik no'sunun propertiesine geliyorum. Burası masked text box'muş. Tamam. M S D T C no diyorum. Buralarda isimlendirelim çünkü bunları tek tek çağıracağız arkadaşlar. T X T isim dedim. Daha sonra soy ismini getiriyorum. T X T soy isim dedim. Bunları arkadaşlar isimlendirmesek çok karışık olur. O yüzden isimlendirmenizi rica ediyorum. Telefon dedim. Ya, bu süreçte sıkılıyor olabilirsiniz bunları isimlendirirken ama bunları yapmamız lazım. Apartman adı dedim. Yoksa hata olduğunda bulamazsınız hatanın nerede olduğunu. C M B neymiş? Daireymiş. Daire dedim. Daha sonra C M B durum diyorum.
C M B rol dedim. Bir de T X T şifre. T X T şifre. Yani bunu isimlendirirseniz her zaman avantajımız olur. Şimdi T C kimlik numarasıyla başlayalım arkadaşlar. Hemen buraya diyorum ki bakın burada yeni kullanıcı dedim. Yeni kullanıcı nokta diyorum. T C no dedim. Bunu veri tabanından çağırdık. Şurada benzersiz bir nesne oluşturmuştuk veri tabanında. Yeni kullanıcı dedim. Nokta dedim T C. Eşittir diyorum. Neredeydi bizim T C'miz? T X T T X T değildi. M S D'ydi bizimki. Şöyle çok özür dilerim. M S D T C no dedim. Daha sonra nokta diyorum. Text diyorum. Nokta virgül dedim. Kapattım. Hızlıca hepsini aynı şekilde yapacağız. Sırada ne var? Mesela T C'den sonra şöyle sırayla yukarıdan başlayalım. Ya da şurada anahtara tıkladığınız zaman sadece veri tabanının içerisindeki değerler var. Ad dedim. T X T isim nokta text'i yeni kullanıcı nokta apartman I D'si şu anda yok. Daire var mı? Bir bakalım apartman I D'si. Evet, apartman adı varmış. Apartman adı apartman I D oluyor arkadaşlar bu. Şöyle apartman I D dedim. Eşittir dedim. T X T M S D'ydi galiba o. C M B'de olabilir. Evet. Daire dedim. Şöyle bir bakayım. Karışıklık olmasın arkadaşlar. Bunu yapmamışız bakın. C M'de apartman şöyle art ile I D diyeyim hatta. Yani buradan I D göndereceğiz buraya. Şöyle kaydediyorum. C M B apartman I D. Evet. Nokta diyorum arkadaşlar. Burası e, apartman I D integer değerindeydi veri tabanımızda. O yüzden burası e, değer göndereceğiz. Yani integer değerinde bir değer göndereceğiz. Selected selected value diyorum arkadaşlar. Noktalı virgülümü koydum ama hata verdi. Neden dolayı hata verdi bana? Veri tabanımdaki benim e, kullanıcı kısmındaki apartman I D integer değerindeydi. O yüzden burayı convert ederek nokta to otuz iki diyorum. Convert ettim. Öyle gönderiyorum değerimi. Buraya integer değerinde bir değer gelecek. Daha sonra bunu convert edip veri tabanına gönderiyoruz. Yeni kullanıcı dedim. Nokta dedim arkadaşlar. Ne vardı? Apartman I D, daire no varmış. Eşittir dedim. C M B daire dedim. Nokta diyorum. Text'i diyorum arkadaşlar. Bakın burada direkt hata vermedi. Ne, neden dolayı? Bizim veri tabanımızdaki daire ismi, daire adı da e, string bir değer olduğu için, yani integer veyahut da sayısal bir değer almadığı için hata vermedi. Şimdi devam edelim hızlıca. Yeni kullanıcı diyorum. Nokta dedim. E-mail adresi eşittir.
T X T'deydi galiba. Evet. T X T email nokta text'ini aldım. Veri tabanına kaydettim. Kullanıcı adı dedim. Ev durumu diyorum. Eşittir diyorum. Ev durumu C M B'deydi galiba. Evet. Combo box'un içerisindeymiş. C M B durum dedim. Text diyorum. Devam ediyorum. Yeni kullanıcı dedim. Nokta diyorum. Rol diyorum. Eşittir. O da C M B'nin içerisindeydi. Rol dedim. Nokta text diyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Şu şekilde aşağı doğru biraz indireyim. Biraz da büyüt, büyüteyim arkadaşlar sizin için. Şöyle olsun yeterli. Yeni kullanıcı dedim. Nokta dedim. Şifresi vermiş. Tamam. Eşittir. Neredeydi bizim şifremiz? T X T şifre nokta text'i dedim, gönderdim. Yeni kullanıcı dedim. Nokta soyadını yapmamışız. Tamam. Soyadı diyorum. Eşittir. T X T soy isim dedim. Nokta text'ini alarak veri tabanımıza gönderiyorum. Soy isimden sonra telefon numarası almış mıyız? Almamışız. Eşittir dedim. Telefon numarası T X T'de miydi acaba? Hemen kontrol edelim. Masked dedi. M S D telefon dedim. Nokta dedim. Text dedim. Gönderdim. Kontrol edelim. Başka var mı arkadaşlar? Telefon başka da yok. Tamam. Şimdi bunları gönderdikten sonra arkadaşlar buradaki aldığımız değerleri veri tabanımızdaki tablomuza kaydedelim arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Bizim bir burada veri tabanı bağlantımız vardı bakın. İsmine D P demiştik. D P diyorum arkadaşlar. Çağırıyorum D P'yi buraya. D P dedim. Nokta dedim. Nereye yapacağım? Hangi tabloyu? Kullanıcı tablosunu çağırdım. Nokta diyorum. Add diyorum arkadaşlar. Neyi ekleyeceğim buraya? Bakın burada bir nesne oluşturmuştuk. Yeni kullanıcı. Yeni kullanıcıyı buraya ekledim. Artık veri tabanımıza bunu ekledik. Şöyle bir sonuç dönelim. Eğer başarıyla eklenmiş mi eklenmemiş mi bunun kontrolünü yapalım arkadaşlar. Bunun içerisinde de şu şekilde yapıyoruz kontrolünü. Integer bir değişken tanımlıyorum. İsmine sonuç diyorum. Eşittir diyorum. D P nokta save changes dedim. Kaydet dedim. Şimdi bize burada kayıt başarılıysa sonuç değeri bir olarak dönecek. Yani true, olumlu olarak dönecek. Hemen if bir bloğu açıyorum burada. Sonuç diyorum. Eşit eşittir bir ise, yani true değerine döndüyse hemen message box'la nokta diyorum. Show parantezlerimizi açtım. Kayıt başarılı dedim. Eğer hata varsa ne olacak? Olumsuz bir değer dönecek. Yani else durumuna düşecek. Hemen şurayı kopyalıyorum. Kayıt Ne diyelim? Hatalı. Hatalı mı diyelim? Aynen. Hatalı kayıt diyelim. Yani kayıt başarısız olsun arkadaşlar. Kayıt. Bunu istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Başarılı dedim. Bu şekilde devam ettik. Ama yalnız bir de şöyle bir durumumuz vardı bizim. Apartman yöneticisi kısmında. Burada bizim yetkiler belirlenecekti. Şu label'a da yetki ismini veriyorum hemen. Text kısmına. Şöyle yetki dedim. Şöyle dursun burası da. Buradakileri seçtiği yetkileri tanımlayacaktık. Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar şimdi? Şu şekilde yapıyoruz. Hemen tekrardan apartman yöneticisi kod tarafına geliyorum, kullanıcı ekle kısmına. Burada bu kısımda yazacağız arkadaşlar kodlarımızı. Fakat videomuz çok uzun olmasın. Diğer ders devam edelim.